Selamünaleyküm. Dersimize başlıyoruz. Artık harfleri öğrendik. Şimdi bir kere Asiye ile harflerin tekrarını yapalım. Sizinle de bir tekrar olmuş olacak.
Elif, B, T, S, Cim, H, H, Dal, Zel, Zel, Ra, Z, Sin, Şın, Sad, Dad, T, D, Z, Z, Ayn, Gayn, F, K, Gaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Yay, Ay, Ay.
Allah, Elif. Baloncu. Peltek. Zel. D. Z, o da peltek. Z. Evet. Ayn. Gayn. F. Nun. Lam elif. Y. Y. Oraya bakma sen.
Y.
Oradaki yazıyı.
<laughs>
Şimdi geliyoruz. Biz ne demiştik?
Ne demiştik? Ne dedin? Ne dedik?
Arapça kelimelerin kökeni ziyade ek harf almamış. Arapça harflerin kökeni kaç harfliydi? 3 harfli. Kelime kökü 3 harfli. Tamam mı? Şimdi burada öyle bir sistem oluşturulmuş ki Asiye. F, A, L, bir de şöyle yazayım. F, Ayn, bir de lam. Şimdi buna fe'ale kalıbı deniyor. Harekelerini de koyalım. Okumayı öğrenmeden önce size Arapça ile ilgili bir bilgi vereceğiz. Şöyle göstereyim. Siz de görün. F, A, bir de L. F, A, L. Bu bir kalıp. Tamam mı? Şimdi bu kalıpta şu birincisine F'ye fael fiil deniyor. F harfine şöyle göstereyim. F harfi fael fiil. Ayın harfine aynel fiil.
Ayn. <laughs> Aynel.
Aynel fiil. Lam harfine lamel fiil deniyor. F'ye feal, aynel, lamel.
Feal, feal, Ayel, mayel.
Lamel.
Lamel.
Lamel. Şimdi 6 bab var. Bu ek almamış kelimelerin 6 değişik okuması yani.
Altı bab. Tamam.
Şimdi ben burada size ne göstermiştim?
Bir dakika, kağıdımızı alalım. 6 bab var.
Altı bab.
Bu neye göre tayin ediliyor? Mazinin mazi muzari. Maziye göre değil, müzariye göre.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi aynel fiiline bakıyoruz. Aynel fiili kaçıncı harf? İkinci harf. Fiilde, kelimedeki okumayı da öğreteceğim. Önce bu kuralları size anlatayım. Aynel fiil nerede? Kelimenin ikinci harfi, ortadaki harfi. Zaten 3. Aynel fiiline bakıyoruz. Üstünlüyse sonra da muzarisine bakacağız. Onları okumayı öğrenince göreceğiz. Ona bakacağız. Onun harekesi nasılsa ha bu babdandır diyeceğiz. Bu bu kapıdandır. Şöyle düşün. 6 tane kapı var. Aslında 3 tane kapı var. Tamam mı? O 3 kapıdan da nereden anlıyoruz o 3 kapıyı? 3 kapı demeyelim. Biz bunu 6 kapı diyelim. 6 kapı. Çünkü 6 bab olarak söyleniyor. Şimdi ben kural değiştirmiş olmayayım. 6 tane kapı var. Tamam mı? Bu kapıların bekçisi sanki dersin ki aynel fiilmiş. Tamam mı? Aynel fiile bakıyoruz. Üstünlü. Sonra burada bakıyoruz. Esreli. Kapıdaki bekçilere bakacağız, tamam mı? Aynel fiil bekliyor orada. Tamam mı? Bir de ötreli olanlar var. Ama ötreli olanlar çok az. 9-10 tane kelimede var sadece.
Tamam.
Çok yok. Bunlar başka türlü bir kural. Ben bunu sonra size anlatacağım. Şimdi buna bakacağız. Muzari'yi öğrendiğiniz zaman babları da size o zaman anlatacağım. Bablardaki kural neymiş? Başlangıçtan söyleyelim. Bu mazi fiil. Mazi ne demek? Geçmiş zaman.
Filmiş.
Geçmiş mazi. Mazi diyoruz ya bizde mazide neler vardı, neler oldu, neler bitti. Mazi geçmiş zaman. Geçmiş zaman fiili kelimesi, tamam mı?
Tamam.
En saf halde kelime.
Tamam.
Hiçbir eki yok. Bir şeysi yok. Üstünlü, esreli ya da ötreli. O ötreyi nereden alacak? Buradan alacak.
Tamam. Tamam.
Sakin ol, heyecanlanma. Birkaç tane kelime okuyacağız zaten. Bunu sürekli tekrar edeceğiz. Şimdi giriş olarak ben sana anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bir de Arapça kelimelerde malum var, meçhul var. Malum ne biliyor musun? Mesela diyelim ki ben malum nasıl anlatalım size? Oturdum.
Yok. Geçişli bir fiil olması gerekiyor. Şu terake kelimesinden vereyim. Mesela terake
Terake
bıraktı. Mesela ben kalemi bıraktım.
Hı.
Ben bıraktım. Bu kalemi kimin bıraktığını biliyor musun? İşte ben bıraktım ya. Terake derken ya da mesela biz Mustafa abiden örnek vermiştik. Şimdi de Ahmet içeride. Terake Ahmet kalemi bıraktı. Terake bırakmak. Tamam mı? Ahmet kalemi bıraktı.
Tamam.
Şimdi bu kalemi kimin bıraktığını biliyor musun?
Ahmet bıraktı.
Heh, buna malum deniyor. Bilinen.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi bir de meçhul var. Kalem bırakıldı ama bu kalemi kimin bıraktığını biz bilmiyoruz.
Tamam.
Tamam mı?
Kim bıraktı?
O zaman harekeler değişiyor. Tamam mı? O vakti geldikçe anlatayım. Şimdi burada öğreneceğimiz kelimeler şurada yazılacak Asiye bak. Şurada yazılacak, tamam mı? Şimdi ne varmış burada? E, B, D. E, B, D. Bu sayfada öğrendiğimiz bütün kelimeler şurada.
Tamam.
Tamam mı? Mazi burası. Şimdi bu parmağımız neydi bizim? Şöyle göstereyim size de. Bütün bu sayfada öğrendiğimiz kelimelerin fiil çekimindeki yeri burası. Şimdi burası ne? Erkek.
Erkek.
Gayip. Gayip bizim görmediğimiz. Şimdi Ahmet burada gayip değil mi? Yok. Kayıp değil mi?
Yok.
Hani bizde kayıp derler.
Yani kayıp değil.
<laughs> Öyle değil. Yani görmediğimiz. Şu an bizim yanımızda mı Ahmet?
Hayır.
Heh. Nerede? İçeride, öbür odada.
Evet.
O yüzden burada olmayan birinden bahsediyoruz. Kayıp derken.
Hı, tamam.
Böyle yok olmuyor yani. <laughs> Burası müfret. Tek kişi.
Tamam.
Kaç kişiymiş?
Bir kişi.
Bir kişiden bahsediyoruz. Müfret, gayip, erkek.
İki kişi.
Buraya ne derlermiş söyle şimdi. Müfret, gayip, erkek. Bu ne? Malum olan.
Müfret, gayip, erkek.
Heh, bir de malum biliyoruz ki yani bir şey bıraktıysa kim bıraktı onu? Ahmet bıraktı. Anlaştık?
Evet.
Evet. Şimdi fiil çekimlerini yapacaksın ama temelde ilk kelimeyi yerleştirelim bir yerine. Orada neymiş ne değilmiş görelim. Tamam mı? Sonra sonra ekleyeceğiz.
Şimdi gelelim, harflerimizi öğrendik. Bu üstün ne olarak görüyorduk biz? Başörtüsü. Erkekler ne takıyordu? Takke.
Takke.
Evet. Hangi sesi veriyordu?
Takke.
E sesini. Kızlar ince sesler ya.
İ.
E sesi.
A.
Evet.
<laughs> A.
Erkeklerin sesi kalın olduğu için A sesi. Anlaştık?
E.
Evet.
A.
Şimdi bir de biz ne yapacağız?
E.
Kelime ezberleyeceğiz. Bu kelimelerin manalarını beraber ezberleyeceğiz. Şimdi
Y.
bu hangi harfi? Daha ince bir çubuk alalım. İnce çubuklar da vardı burada. Ki harfleri görebilirsiniz.
Ben kalın ver. Ben kalın alacağım. Tamam.
Tamam. Şimdi bu neydi?
B.
Hayır. Elif abla değil mi?
Ha o.
Tamam. Elif ablamız şimdi E sesi verecek bize.
Ben de.
Ne diyecek?
E.
E.
<laughs> O nasıl ses?
E. Baloncu nasıl söyleyecek?
B.
Baloncuyu nereden tanıdık? Şu alttaki bir tane pervanesinden.
E.
Bu kimdi?
Dal. Dal.
D.
Ha, D.
E.
E.
B.
B.
D.
D. E, B, D.
E, B, D ne demek? Ebedi.
Ebedi.
Tamam mı? Okuyalım. Bak şimdi burada bir tane sepet var.
Sepete.
Üstünde de sepetin üstünde de 3 tane ne var? Gül var.
Sepete.
S.
S.
Baloncu değil mi bu pervanesi?
Evet.
B. Bu da tavşan tabure.
B. Tavşan T. S. S.
T.
T. T.
S.
S.
B.
B. T. S. B. T. S. P. T. S.
S, P.
P. S.
P mi bu?
B. T.
S, B, T.
T.
Şimdi bak şapkamız var. Şapkamızın üzerinde buz torbası var. Kimdi bu? Buz torbasını kim kafasına koymuştuk?
H.
Ha.
H.
H. Bu uzun boylu kim?
Elif.
Elif'in çengeli yok.
Veya bebeği mi o?
Hayır. Çengeli yok.
Bu kim?
Çengeli olan hangi harf? Lambayı.
Lamba.
L.
L.
H.
Lamba.
L.
Lamba. L.
Bu da
Ay, H. L.
kocaman kafalı A.
A. A.
H.
H.
L.
L.
A.
G.
Şunu da okuyoruz.
G.
Ra.
R.
C.
C. A.
Karanlık kafamızda ayın.
I.
A.
A.
Ra.
R.
C.
C. A.
A.
R. C. A.
Harfleri net ver. Ra, C, A.
R, C, A.
Evet, böyle hızlı söyleyince yutuyorsun harfleri. Şimdi bu kim? Bir bak.
Bu şeyde olandı ya.
Şımarık.
Şımarık şemsiyeli şın.
Evet, o zaman şın nasıl bir ses verir? Kız da o.
Şın. Ha.
E sesi verecek ya.
E.
Şın verecek E'yi.
Şın.
Ş.
Ş.
Şimdi bak bu bebek işte. Kef'in bebeği buraya gelmiş. Gördün mü? Kef'in demek ki işi vardı gitti. Kef'in kucağındaki bebeği bak burada. Gördün mü? Şimdi kucağında bebek varsa o kef. Kucağında bebek yoksa o kim?
Okey.
Lam.
Lam.
Kucağında bebek varsa kef, yoksa lam.
Kef. Lam.
Burada da bebeğini bırakmış kef gitmiş.
Çok ayıp ha.
Bak gördün mü? K, Ş, K yaramaz sallanıyor bak.
Ş, K.
Gördün mü aşağıya doğru?
Yaramaz, yaramaz bir yaramaz.
Ra.
Ra.
Ş, K, Ra.
Ş, K, Ra. Şekera.
Şimdi sağ elimizi açıyoruz. Küçük parmağımız.
İh.
Okuduğumuz kelimeleri sen gösterme, elin çok temiz değil.
Limara. Gene hala boy var.
Evet, burada E, B, D oku.
E, B, D.
S, B, S, B, T.
S, S, B, T.
Aynı yere koy elini yine. H, L, K.
H, L, G.
H, L, K. R, C, A.
R, C, R.
Ş, K, R.
Ş, K, R.
Şimdi kelimeleri de ezberliyoruz. Dersimiz bitiyor.
Ezberlemedik mi?
Bak. S, B, T.
S, B, T.
S, bir dilini ısır. S.
S, B, T.
Sabit demek.
Sabit.
Sebete, sabit.
Sanki sepet.
Hayır, sepet değil, sabit diyor. Bak B harfi var.
Biliyorum, biliyorum, anladım.
P harfi yok zaten. Arapçada öyle bir harf de yok.
Biliyorum.
H. Tamam, şöyle düşün. Sepeti biz sabit bir yere bıraktık.
Tamam.
Tamam mı? Sebete ne demekmiş? Sabit.
Sabit.
H, L, K.
Harika.
Neymiş o?
Halik.
Halk etmek.
Hal. Hal.
Yarattı.
Yarat.
Tamam mı?
Tamam.
Ra, C, A. Rucu etmek.
Tamam.
Ya da bir rica ederim var ya. Hani mesela Asiye kalemi getirir misin rica etsem?
Yok, olmaz.
Hani kalemi alıp bana dönüş yapar mısın gibi. Ra, C, A.
R, C, A.
Rucu etmek, geriye dönmek.
Tamam.
Tamam mı? Ş, K, R.
Ş, K, R. Şeker.
Bunları sonra soracağım sana. Dikkatini buraya ver. Şekera şükretmek. Teşekkür etmek.
Şükretmek. Teşekkür etmek.
Şeker gibi kızlar teşekkür ederler.
Değil mi? Ş, K, R.
Ş, K, R.
Evet, beş kelime beş kelime yeterli oluyor. Çünkü biraz detaya giriyoruz. Allah'a emanet olun. Allah yolumuzu açık etsin.